Motordan tekrar hepinize merhabalar. Bugün yine hurdalık serimize devam ediyoruz. Hatırladığınız gibi e, dün stıhl yetmiş ile beraber bu motoru da almıştık. yetmişi hatırlıyorsanız elli T L'ye almıştık. Bu da Castor elli beş serisinin. Bunu da arkadaşlar seksen T L'ye aldık. yüz lira dediler ilk pazarlıkla beraber seksen T L'ye aldık. E, şimdi bu motorun da aynen hurdalıktan aldığımız gibi duruyor. Direkt bunu da yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakalım bunda nasıl bir sıkıntı bizi bekliyor ya da direkt çalışacak mı? İlk olarak motorumuzun kol ve gövdeden motoru ayıracağız. Bu yan tip bir motor. Hemen şuradan üst şeylerimi söküyorum. Kol bilyalarımla beraber iki civatamı söküyorum. Direkt bunun kolu gövdeden ayıracağım. Şu şekilde söküyorum. İki civatamı. Bunda iki civata var. Civatalarımızı yana ayırıyoruz. Sonra buradan gaz telimi çıkarıyorum. Gaz teli zaten çıkmış. Şuradan stop kablolarımı kesiyorum. Zaten yeni elektrik tesisatı çekilecek motora. Onda kaçarı yok. Şu şekilde kolu ve motoru birbirinden ayıracağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şu çıkmıyor biraz. Biraz sıkıntı yaratacak bize galiba. Evet arkadaşlar. Şu şekilde kolu ayırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorumuzu yataktan ayırdık. Yatak bayağı sıkıştığı için mecbur videoyu durdurmak zorunda kaldım. Biraz uğraştı, meşakkatli bir iş. E, sıkıntıya soktu bizi. Bundan sonra şu kısma geleceğim. Motorumu söktüm. Şurada balatanın kesik olduğunu fark ettik. Yayı kesmiş. Şu şekilde. Farkındaysanız etiketleri de üzerinde hala tertemiz, eskisi gibi duruyor. İtalyan orijinal mis gibi motor. Şimdi arkadaşlar motorun üst bloğunu sökeceğim. İlk olarak şuradan hemen hava filtresini söküp yerinden alayım. Şöyle göstereyim. Şunu da alayım arkadaşlar. Karbüratörümün yeri gevşek. Takoz da kırık olabilir. Ha, şurada size göstereceğim arkadaşlar. Farkındaysanız üst emzik patlak, benzin memesi. Şu şekilde göstereyim size. Benzin memesi patlak. Ama şu aşamada benzin memesiyle bir işimiz yok. Motorumuzun ilk olarak ben direkt piston aksamına bakmak istiyorum. Pistonunda herhangi bir çizik, zede var mı diye. İlk olarak kapağı tutan dört ana civatayı sökerek bu işi halledeceğiz. Şuradan dört civatayı söküyorum. İkisi bu tarafta, ikisi karşı tarafta kolla beraber. Bütün Alman yıldızı beş olarak bu civata geçiyor. Normal bizim yıldızlardan alyans şeklinde değil bunların civatası. Şu yıldız göstereyim size. Şimdi geliyorum. Yanında şurada bir civatam daha var.
Farkındaysanız motoru çamur götürüyor. Karbüratörü, aynen karbüratörü sanırım orijinal. Şu şekilde üst gövdeyi sökeyim. Buji kapağını yerine alıyorum. Buji kapağında şu şekilde bir işlem yapmışlar. Bu ateşleme zamanla sıkıntı yaratacak. Biz bunu da değiştireceğiz. Şurada farkındaysanız. Zaten bunun değil o buji kapağı. Şuradan ek-, egzozu çıkarayım. Şöyle alayım kapağımı yana. Arkadaşlar şurada karbüratörü size göstereyim. Şu şekilde farkındaysanız Valpro kendi orijinal karbüratörü üzerinde. Valpro'nun karbüratörü. Şimdi bu aksamda arkadaşlar direkt dediğim gibi motorumun ilk olarak çalışıp çalışmaması için direkt piston aksamına geçeceğim. Pistonu direkt kontrol etmeye başlayacağım. Direkt burada da aynı anahtarı kullanıp uzun zamandır şey yapmadığı için egzoz tamamen pas bağlamış. Bu cıvataları arkadaşlar karşılıklı sökün. Her videoda dediğim gibi ki kesilmesinler diye. Şurayı söküyorum. Şunu alıyorum. Egzoz contam zamanını doldurmuş. Hala kullanılabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Şuradan arkadaşlar beraber şimdi pistona bakıyoruz. Şu şekilde siz de göreceksiniz ki pistonumuz, pistonumuz arkadaşlar cam gibi gayet sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Bunun orijinal pistonunu şu an piyasada bulmak gerçekten zor. O yüzden şanslıyız diye düşünüyorum. Gayet sağlam. Ateşleme aksamını kontrol etmeden önce motorun ana unsurlarını kontrol ediyorum çalıştırabilmek için. Şu an üst bujimi sökeceğim ve balatamı yerine alacağım. Malafa dediğimiz kitleme kör tıpasını vuruyorum üst kısma. Şu şekilde. Burada pistonu kafaya getirin. Şu şekilde taktıktan sonra ondan sonra sökün. Şunu şuraya alıyorum. Üstten malafayla motorumu kilitledim. Artık balata yataklarımı sökeceğim şimdi. Şurada arkadaşlar bunu şu şekilde sökeceğim. Şöyle üstten baskı uygulayarak şöyle tutun. Bir taraftan üst bloğu tutun. Bir taraftan sökün. Fazla şey yapmadıysa iki turda muhtemelen sökülür. Şöyle tutuyorum. Üst yataktan. Evet. Bunda da bir sıkıntı olmadı. Arkadaşlar şöyle çekeyim. Bunu şey yaptıktan sonra iki civatayı gevşettikten sonra civataların altlarında ikişer tane pul var. Bunları ana yatağa, volantın bulunduğu yatağa düşürmemeye çalışın. Yoksa motoru bir daha kranka kadar sökmek zorunda kalırsınız.
Şöyle söküyorum. En son sökmede arkadaşlar şöyle dikkatlice tutun. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar gayet yavaşça. İlk balatayı yandan tutun. Tuttuktan sonra civatayı alıp yana koyuyorum. Bunu da aldıktan sonra arkadaşlar bahsettiğim bunlar şunlar. Bunları sakın şu ara yataklara düşürmemeye çalışın. Bu balata farkındaysanız ömrünü doldurmuş, artık demire geçmiş. Şunu çıkarıyorum. Sırada ikinci balatam var. Şunu da böyle tutuyorum. Dediğimi unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde sökün. Bunu ilk balatayı alın. Yana koyuyorum. Sonra civatayı alın. Bunlar da civataların rimleri bitmiş diye bakıyorum. Herhangi bir zede sallanma yok. Bunların yataklar boşluyor zamanla. Ondan civatalarında da sıkıntı yok, kullanılabilir. Fazla çalışmadığını düşünüyorum ben motorun açıkçası. Çünkü fazla yorulmamışa benziyor. Pistonu gayet temiz. Şimdi karbüratörümü söküp ayıracağım şu kısımda. Sıra karbüratöre geldi arkadaşlar. Bir dört beş aksam burada baktık farkındaysanız. Şunu da söküyorum. Karbüratörümde bir sıkıntı çıkmazsa çok güzel olur açıkçası. Çünkü bunu şu an bulmak zor. Sırasıyla söküyorum. Bu normal jikle kolum. Şunu da alıyorum. Şöyle koyuyorum yan tarafa. Arkadaşlar karbüratörüm şu şekilde size göstereyim. Şurayı sileyim. Valpro'nun orijinal karbüratörü. Hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor. Gaz gaz yatağı var arkadaşlar. Galiba gaz yatağının diyaframı kesildi şuradan. Şuradaki bağlantı ayağı kesik. Ha, bu bakacağız. Bunu başka bir videoda size gösteririz. Şu an şurada bir grup conta çıkarıyorum. Bayağı conta koymuşlar. Gereksiz. Takoz, kafa takozu sağlam. Buradan hava alıyordur muhtemelen. Şuraya da yapıyorum. üç beş tane conta koymuşlar buna. Krankım sağlam. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar üst tapayı çıkararak motorda bir ateşleme bakacağım. Şuradan elimize bir tane buji alalım. Ee, şurada büyük seri bir buji var. Buna da bakmak kontrol amaçlı ben şimdi bununla bakacağım. Şu şekilde. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Detaylı olarak gösterirsen bayağı yaklaştır. Yaklaştır, yaklaştır. Görebileceksiniz şimdi. Arkadaşlar ateşlemeyi görüyor musunuz bilmiyorum ama gayet güzel bir ateşleme yapıyor. Şu şekilde.
Ateşlemesi gayet iyi arkadaşlar. Yani motorumuzun şu an baktığımız ana unsurlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar şurada gördüğüm depo hortumlarının biri çatlak. Filtre motorunda galiba yok. Şu şekilde bakayım. Filtre motoru da motorda filtre var arkadaşlar ama tıkanmıştır muhtemelen. Şurada gördüğünüz şuna size değinmek istiyorum. Farkındaysanız burada motorun ateşlemesi güzel. Fakat şura bayağı sıkıntılı. Görüyorsunuz kir enjekteleri bayağı şey yapmış. Bunları güzelce zımparayla temizleyeceğiz. Sökmeye devam ettik. Motorumuzu dediğim gibi komple dağıtacağım için motoru komple sıfırdan kranktan yukarı motoru toplayacağım. Krank contalarına, e, krank bilyalarına kadar motoru dağıtacağım. Şu an üst gömleğimi söktüm motorda. Motordan gömleğimi ve piston ve gömleği ayırıyorum. Bu şekilde gömleğim, gömleğimi pistonumdan ayırdım. Şurada çıkarıyorum. Arkadaşlar şu şekilde motorun pistonunu size göstereyim. Hiçbir sıkıntı yok. Saat gibi gayet temiz. Bu tek sibabı. Bunun çift sibapları da var. Ama motor gerçekten dediğim gibi tertemiz şey yapmış. Şimdi yandan ateşleme bobininin bulunduğu kısmı sökeceğim. Orada da bayağı sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ateşleme kabzalarının bulunduğu yer pasta kaplıydı. Buradan yandaki iki civatamı da söküyorum. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Biz burada Trabzon Değirmendere Hurda Sanayisi'nden böyle arada gidiyoruz. Kendimiz hem yedek parça olarak bize kullanıyoruz, hem de eski bir hobi olarak bunu sürdürüyoruz. Ee, şurada söküyorum. Civatalar yıllardır sökülmemiş, Allah bilir kaç senedir burada duruyor. Motor şöyle, şunu da söktüm. Üç civata var burada. Bir tanesi de yan kapakta var. Şu civata da dördüncü. Şöyle bunu da söküyorum. Şimdi burada söktüğüm kısımda motorun ateşleme bobini var. Motorumuz evet ateşliyor ama elektrik stop kısmında bir şekil var mı <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Motorun iç kısmı çamur ateşleme bobini bu şekilde ateşliyorsa evet gayet şanslıyız bence. Bu kısmı da sökeceğim şimdi. Bu kısmı da sökeceğim.
Farkındaysanız tekrar göster arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Mahvolmuş halde. Şuradan bu cıvataları arkadaşlar kesmemeye dikkat edin. Kafası sıyırır, keser. Şöyle birkaç defa anahtarı vurun. Ondan sonra içini ya havayla ya da küçük bir tornavidayla boşaltın. Cıvataların içini boşaltın ki cıvatalar sıyırmasın. Şu şekilde tuttum. İki taraftan söküldü ama arada kesildi arkadaşlar. Şimdi uğraşma vakti. Şu şekilde cıvata kesildi. Yarısı orada kaldı. Biraz sıkıntı çekeceğiz. Dediğim gibi biraz pas sökücü sıkıyorum. Bu cıvatalar kaç senedir olduğu yerde duruyor. Sıkıyorum. Ya bu söküldü. Ama öbür cıvata yeri kesildi. Bizi uğraştıracak yani arkadaşlar.
Aksi şeytan.
Bayağı sıkıntı var. Şimdi onu yerden paftayla ya da farklı bir şekilde alacağız. Şöyle bobini alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size bobini. Mahvolmuş vaziyette. Bobin orijinal mi? Şurada arkadaşlar şu an orijinal olduğunu şu an fark etmiyorum. Bu şekilde tozları da boşaltıyorum.
Evet.
Arkadaşlar motorumuzu şu an gördüğünüz gibi krank yatağına kadar söktük. Şimdi motorumuzun komple sıfırdan toplanmasını bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Motorumuzu demin bahsettiğim gibi krank yatağına şimdi indik. Yan volantı söktük. Kol ayaklarını söktük. Bunu da yana ayırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motoru komple dağıttım. Depodan aşağı doğru komple motor dağılmış. Şimdi krankı ayıracağım. Şuradan dört tane cıvata söküyorum. Ve artık motorumun krankını ayıracağım. Çünkü krank bilyalarında da bir sıkıntı olabilir. Onu da bakmak için komple. Zaten burayı sökmem iyi oldu. Motorun gömlek contası yırtıktı. Oradan muhtemelen eğer biz motoru direkt çalıştırmak için yapsaydık hava alacaktı ve dengesek çalışacaktı. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu da söküyorum. Demin bahsettiğim gibi yan volant kapağımı söktüm. Ee, tırnaklarımı da aldım buradan, sekmanlarımı da yana koydum. Pistonumuzu da motordan ayırdık. Şu şekilde tekrar göstereyim. Cam gibi duruyor. Gayet sağlam. Şöyle motoru komple göster. Komple dağıttık arkadaşlar. Şimdi Krank yatağına geldim. dört tane cıvatamı söktüm. Bu cıvataları sökerken arkadaşlar mutlaka kafalarına kafalarını güzelce temizleyin. Bunların içi çünkü pislik doluyor. Mutlaka bu kısımda cıvataları mutlaka sökün. Arkadaşlar şunu da yapıyorum. Şurayı sökerken arkadaşlar şu şekilde üstten buna çok sert vurmayın, yoksa şeyin kafası şişer, cıvata girmez. Böyle yavaş. Zaten üç dört vuruşa kesin çıkacaktır. Şurayı ayırıyorum. Sıra bu tarafa geliyor. Bu tarafa da aynı üç dört tane. Çok sert vurmanıza gerek yok. Şunu da ayırıyorum. Şu şekilde krankını da ortaya bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motoru komple sıfırdan dağıttık. Motoru şimdi arkadaşlar sıfırdan toplamaya başlayacağız ama bu video farklı bir seride gelecek arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.